Selamlar gençler. Bu videoda sizlerle birlikte kovalent bağ konusunu on dokuz soruda A'dan Z'ye her şeyiyle tamamlayarak içinden geçmeye hazır mısınız? O zaman videomuza başlıyoruz.
Test sekizin birinci sorusuna baktığımızda diyor ki periyodik cetvelde yerleri verilen elementlerden kaç tanesi kovalent bağlı bileşik oluşturabilir diyor. Şimdi hemen düşündüm, ne gelecek aklıma? Kovalent bağlı bileşikler nasıl oluşuyordu? İki tane ametal arasında oluşuyordu hocam, değil mi? Ametal artı ametal. E o zaman bak şimdi A'ya baktığında A ne? Ametal değil mi? Bu hidrojen unutma neydi? Bu belalı element. Metaller grubundaki ametaldi. E, E'ye baktığında bu metal. H'ye bak. Şurada bir kedi basamağı vardı değil mi? Şöyle hatırla hemen. E şuradakilerin hepsi. Bu o zaman ametal. Şu da ametal. Ama M'ye baktığımda M ne? Soygaz. E soygazlar bileşik oluşturmaz. Bir kere bunu eledim zaten, direkt gitti. E kovalent bağlı bileşik olsun diyor. Kovalent bağlı bileşiklerde metalin de işi yok. E o zaman kaç tane? bir, iki, üç tane bu ametaller kendi aralarında kovalent bağlı bileşik oluşturabilir. O zaman bu soru için cevabım C seçeneğidir dedim ve hızlıca ikinci soruma geçtim. Diyor ki aşağıdaki moleküllerden hangisinde ortaklanmamış elektron çifti molekül içi bağ sayısından küçüktür diyor. Hepsini tek tek deneyeceğiz, yapacak bir şey yok. E şimdi karbondioksit. Bunun yapısını yazdığımızda ne olacak? Şöyle ikili bağlar olacak. Şurada da eşleşmemiş noktalar olacak. E şimdi ortaklanmamış elektron çifti sayısı dört. Değil mi? Bak şurası, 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 şurası dört tane. E çift bağ sayısı iki, iki de burada dört tane. O zaman bunlar birbirine eşit, A olmadı. B şıkkına baktığımızda diyor ki N iki. E bunun yapısını yazarsak ne olacak? Şöyle üçlü bağ ve şurada azotların üstünde birer tane eşleşmemiş elektron çifti olacak. E ortaklanmamış elektron çifti sayısı iki. E bağ sayısı üç. E bak bize ne diyordu? Molekül içi bağ sayısından küçüktür diyordu. E üç ikiden küçük olduğuna göre ben cevabımı bulmuş oldum ama diğerlerine de bakalım. O iki ne olacak? Şöyle çiftli bağ. Tabii ki şuradaki oksijenlerin üstünde de yine elektron çiftleri. E elektron çifti sayısı dört. Bağ sayısı iki. E dört ikiden şunu da şöyle küçüktür yapalım olmadığını göstermek için. E dört ikiden küçük mü? Yine olmadı. E F iki yine şu şekilde e, buradaki F'lerin üstünde elektron çiftleri var. E, elektron çifti sayısı altı. Bağ sayısı bir. E, bir altıdan büyük mü? Değil. Bu da olmadı. E, klor. Klorla flor zaten aynı yapıyı oluşturacak. İkisi de halojen çünkü. E, o zaman altı büyüktür bir. E, bu da olmadı. Biz zaten soru için cevabımızı bulmuştuk. B şıkkı dedik ve üçüncü sorumuza geçtik. Ortaklanmış elektron çifti sayısı A, ortaklanmamış elektron çifti sayısı B. Olduğuna göre N F üç molekülünde B bölü A oranını sormuş. Şimdi N F üçü yazalım. İkinci soruda göstermemiştik. Burada gösterelim. N yedi yani iki, beş değil mi? O zaman beş tane noktası yok mu? bir, iki, üç, dört, beş. E, F dokuz yani iki, yedi. O zaman yedi tane noktası var. E şunların getirdim. Şöyle yanlarına birer tane F'lerini yazdım. E şimdi bak ne olacak bunlar? Bu bağlar ya eşleşip daha doğrusu bağ olacak değil mi? O zaman ortaklanmış elektron çifti sayısı A diyor. Ortaklanmış demek ne demek? Bağ yapan, bağ sayısı demek. E bağ sayısı üç. Ortaklanmamış elektron çifti diyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. O zaman on bölü üç oldu. Yani bu soru için cevabım E seçeneğidir dedim ve dördüncü soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki kovalent bağlı bileşikteki ikinci periyot elementlerinden X ve Y'nin atom numaraları toplamı kaçtır diyor. Aslında yukarıdaki sorunun aynısı değil mi? Çaktırmayın, devam ediyoruz. Diyor ki ikinci periyotta. E, ikinci periyotta X şöyle değil mi yani beş tane noktası var. E, üç tanesi eşleşmediği için bağ yapmış. O zaman X ikinci periyot beş A grubunda. E, Y şuradaki bir tane noktayı düşünün bağ yapan. E, o zaman yedi tane noktası var. Yani Y de şu şekilde değil mi? E, o zaman ikinci periyot yedi A grubunda. E, bunların elektron dağılımını yaparsak iki, beş yani toplam yedi tane protonu var. E, bunun iki, yedi yani toplam dokuz tane protonu var. E bize bunun toplamını soruyor. O zaman yedi artı dokuz yani toplam on altı oldu. O zaman dördüncü soru için cevabım D seçeneğidir dedim ve hızlıca beşinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki moleküllerden kaç tanesinin Lewis nokta yapısı doğru verilmiştir diyor. E şimdi ne? yedi değil mi? O zaman iki, beş. Artık ezberledik değil mi bu N iki? Bence ezberlediniz de yine de yapalım. E beş tane noktası varsa şöyle. E karşısına da aynı şekilde yazdım. E bununla bu eşleşti. Bununla bu, bununla da bu eşleşti. Bak burada bunlar doğru eşleşmiş. Tamam, bu noktada doğru. Ama bu noktalar konulmamış değil mi? Şurada bunlar eksik. E o zaman bu yanlış oldu. E şimdi bak yazmaya bile gerek yok. Hidrojen burada doğru, burada doğru, burada doğru. E bunların burada işi ne? Değil mi? Fazladan verilmiş. O zaman bu da gitti. E O iki şöyle bağ yapacak ve şurada noktalar olacak. E bak iki tane bağ yapmış noktalar var. O zaman bu doğru. E su zaten görmüştük, hidrojen bağ yapacak. Oksijenin üstünde noktaları var. E bu da doğru. H C L şu şekilde bir tane bağ yapacak ama C L klor on yedi ya, yani yedi A grubunda. O zaman yedi tane noktası olacak. Yani şurada noktalar olacak. O zaman buradaki noktalar eksik verilmiş. Yani yanlış yapılmış. E bize ne diyordu? Kaç tanesi doğru verilmiştir diyor. O zaman bir, iki tanesi doğru verilmiştir dedim. Yani beşinci soru için cevabım B seçeneğidir dedim. Ve altıncı soruma geçtim. Diyor ki N iki molekülünün Lewis nokta yapısı ile ilgili yukarıdaki soruların cevapları seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Az önce de dedim illallah geldi değil mi bu N ikiden? N iki, O iki, F iki bunlar sürekli karşınıza çıkacak bu tip sorularda. E N iki artık ezberledik. Bence ezberlediniz yani. Tekrar tekrar yazmaya gerek yok. N şu şekilde. E şurada da noktalar vardı değil mi? E diyor ki soruları cevaplandır. Ortaklanmış yani bağ sayısı diyor. E bağ sayısı kaç tane var? Şurada bir, iki, üç tane. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı. E şurada bir tane bir, şurada bir tane iki. Molekül içi bağ sayısı zaten bağ sayısıyla ortaklanmış elektron çifti sayısı aynı şey demekti değil mi? O zaman bu da üç. Yani üç, iki, üç. O zaman bu soru için doğru cevabım C seçeneğidir dedim ve yedinci bu testin son sorusuna geçtim. Diyor ki yukarıda X, Y üç ve Z, Y iki bileşiklerinin elektron nokta yapıları verilmiş. X, Y ve Z elementleri aynı periyotta yer aldığına göre proton sayıları diyor. Şimdi bak şurada şu bağları görme, şunları kopartmış ol. E, o zaman X'in beş tane noktası var değil mi?
O zaman X beş A grubunda. E Y kaç tane noktası var toplam? yedi tane. O zaman Y de yedi A grubunda. E Y'yi bulmuştuk zaten şuradan koparttığımızda X de şurası. Yani toplam altı tane noktası var. O zaman Z de altı A grubunda değil mi? E o zaman periyodik sistemde X buradaysa Z bunun yanında, Y de bunun yanında. Çünkü beş A, altı A, yedi A değil mi? E proton sayısı, biz neyi biliyoruz? Proton sayısı bu tarafa doğru gittikçe artıyor. Yani en büyük Y, sonra Z, sonra X. E buna göre baktığımızda bu soru için doğru cevabım D seçeneğidir dedim. Bu soruyu da çözerek test sekizi tamamlamış oldum. Şimdi geçtim test dokuz. Test dokuzun birinci sorusuna baktığımda diyor ki bir molekülle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci de diyor ki bağlar polar, molekül apolar olabilir diyor. Olabilir. Biz hatta bunu anlatırken örnek verdik değil mi? Ne dedik? Metan. Şöyle ortadaki karbona dört tane hidrojen bağlansın. E bu bağı düşündüğümüzde bir taraftan karbon çekiyor, diğer taraftan hidrojen çekiliyor. Yani bağ polar. E ama molekülü düşün. Şu molekülün hepsini düşün. Ortada karbon var. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan her yerden hidrojen çekiyor. Yani eşit çekiliyor. E, eşit çekildiği için ne diyeceğiz? Molekül apolar diyeceğiz. E, olabilir mi o zaman? Olabilir. Atomlar aynı ve tek bağ varsa molekül apolardır diyor. Yani şundan bahsediyor. Mesela F iki. Atomlar aynı. Flor flor. Ve tek bağ varsa aralarında bir tane bağ var diyor. E, bu molekül apolardır diyor. Eşit çekiliyor. Eşit çekildiğine göre molekül ne olacak? Apolar olacak. Elektronegatifliği fazla olan atom kısmi negatiftir diyor. Dedim ya bunu da konuyu anlatırken bir elektron alışverişi yok. Ama bağı çekme isteği var. Yani elektronegatiflik var. O zaman elektronegatifliği fazla olan bağı kendine daha çok çekecek. E kendine daha çok çektiği için kısmi negatif yüklenecek demiştik. O zaman bu da doğru. Yani hepsi. O zaman birinci soru için cevabım E seçeneğidir dedim. Şu şekilde ikinci soruma geçtim. Yukarıdaki tepkime de ametaller arasındaki bir tepkime verilmiştir diyor. Buna göre bir, iki ve üç ile gösterilen türlerin içerdiği kovalent bağın, bağdan bahsediyor. Polarlığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bak burada aynı moleküller değil mi? Bu zaten N H üçün tepkimesi, onu yazalım. Yani bariz belli. E diyor ki N, N. üç tane H, H var. Bir de ne olmuş? iki tane N H üç oluşmuş. Şu şekilde yazalım. E şimdi bak iki tane aynı atom var değil mi? E aynı atomlar çekiyorsa bu eşit çekilmez mi? Eşit çekilir. O zaman bu apolar. Yani polarları sildim. E geldim ikinciye. İkinciye bak, hidrojen hidrojen veya bunu anlamadık hocam bunun N H üç olduğunu, önemli değil. İki tane mavi atom var değil mi? Aynı bak. İkisi de mavi. E o zaman bunlar aynı şekilde çeker birbirini. E aynı şekilde çektiğine göre bu da apolar. Yani bunlar da gitti, cevabımızı bulmuş olduk. B şıkkıymış ama geldim üçüncüye bakalım. Üçüncüde bir tane kırmızı var. Aşağı doğru üç tane mavi çekiyor. Eşit çekilebilir mi? Çekilemez. Tamam mı? E çünkü burada bunun üstünde noktaları var. Elektron çifti var. N H üç gibi düşünürsen. Tamam mı? O zaman bu da zaten polar olmak zorunda. E gördüğünüz gibi polar verilmiş. Yani cevabımız B seçeneğidir dedik. Ve üçüncü sorumuza geçtik. Diyor ki yukarıda bazı moleküllerin top çubuk modeli verilmiş. Bu modellemede bağ elektronlarını çok çeken atom kısmi negatif, az çeken kısmi pozitif ile sembollenmiştir. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Yani bana elektronegatifliklerini kıyasla diyor bunların. E biz neyi biliyoruz periyodik cetvelde? Şöyle şuraya çizersek.
Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru gittikçe artıyordu. Soy gazların elektronegatifliği yoktu. Onun için elektronegatifliği en büyük olan element flordu değil mi? E bak şimdi hepsinde de flor var. O zaman hepsinde kısmi negatif bu olacak. E olmasa ne yapacaktık hocam? Kıyaslayacaktık. Mesela oksijen bunun yanında ya. E, oksijenle floru kıyaslarsan soldan sağa doğru gittikçe elektronegatiflik arttığına göre o zaman en büyük olan flor diyeceğiz. Yani daha büyük olan daha doğrusu flor diyeceğiz. Tamam mı? E o zaman bak burada flor kısmi negatif, flor kısmi negatif, yine flor kısmi negatif diyeceğiz. E o zaman hangisinde hata yapılmıştır diyor. Flor, flor. O zaman hata yapılan ikiymiş. E hangilerinde hata yapılmıştır diyor. Yani yalnız iki de bu soru için cevabım B seçeneğidir dedim ve dördüncü soruma geçtim. Bir bileşik verilmiş, diyor ki bileşiğiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Dört tane polar kovalent bağ içerir diyor. Polar ne demekti? Bir bağ var. Bu taraftan farklı, bu taraftan farklı atomlar çekiyorsa biz buna polar diyorduk değil mi? Eşit çekilmiyor. E bak şimdi o zaman burası bir, iki, üç, dört. E hocam şu N N arasındakini niye yazmadık? E eşit çekiliyor işte, onun için yazmadık. N N. İkisi de eşit çekmez mi? O zaman buna biz ne diyeceğiz? Apolar diyeceğiz. E bak dört tane doğru. E bir tane diyor. E bak şurası işte bir tane. O zaman bu da doğru. E molekül polardır diyor. Bak molekülden bahsediyor. E hocam biz işte polar var dedik, apolar var dedik. Bağdan bahsetmiyor, molekülden bahsediyor. E düşün şu molekülün hepsi. Bunun hepsini düşündüğümde nasıl karar vereceğim hocam? Yine çok kolay, hiç önemli değil. Merkez atom. E merkez atom yok hocam. Merkez atom var. Bak buradaki azotlar yine merkez atom. Göbekte ya. İkisi de aynı şey. E bak bunun üstünde elektron çiftleri var. E eşit çekilir mi? Çekilmez. Hocam ben onu unuttum. Bak şöyle yap. Azot var. Şu tarafa doğru hidrojenler çekiyor. Şu tarafa doğru N H iki çekiyor. Şurada bir elektron çifti var. E bu azotu düşün. Eşit çekilir mi? Aşağı doğru iki tane hidrojen çekiyor. Sağ tarafa doğru bir tane N H iki çekiyor. Yukarı doğru elektron çifti çekiyor. Daha ne olsun? Bu polar olmayıp da ben mi polar olacağım? <laughs> Yani kim olsun polar? Bundan polar bir madde mi var? E o zaman molekül de polar. Yani bu doğru. O zaman hepsi, yani cevabım E seçeneğidir dedim ve beşinci soruma geçtim. Yine bileşikler verilmiş, diyor ki bileşikleriyle ilgili niceliklerinden hangileri ortaktır diyor. Polar bileşik olmaları. Şimdi düşündüğümde N H üç merkez atomun üstünde elektron çifti var. E o zaman ben buna ne derim? Polar molekül derim. Polar molekül. E ama metanı düşün. Ortada karbon var ve her taraftan hidrojen çekiyor. Yani eşit çekiliyor. O zaman buna ne diyeceğim? Apolar molekül diyeceğim. Tamam mı? E ikisi de polar mı? Değil. O zaman bu ortak değil. Polar kovalent bağ içermeleri. Bak bu sefer bağa geçti. Dikkat et yine. E bağ şunu düşün. Bir taraftan azot çekiyor, bir taraftan hidrojen çekiyor. O zaman buna polar bağ diyebilir miyim? Dedim bile. Şunu düşün. Yine bir taraftan karbon çekiyor, bir taraftan hidrojen çekiyor. O zaman bu da eşit çekilmez. Yani yine polar bağ. E o zaman polar kovalent bağ içermeleri bunların ortak. Moleküler yapılı olmaları diyor. Yani bu ne demek? Ametallerden oluşması demek. E düşün, karbon, hidrojen, azot, bunların hepsi ametal değil mi? Finish job çılbır. Ezberledinse direkt yaptın gitti. Bunların hepsi ametal. O zaman moleküler yapılı. Yani hangileri ortaktır diyor. iki ve üç ve beşinci soru için cevabım D seçeneğidir dedim. Ve hızlıca yine altıncı soruma geçtim. Diyor ki yukarıda X, Y ve Z'den oluşan bir molekül verilmiştir. Buna göre bileşiklerinden hangileri apolardır diyor. Şimdi bak Y'yi düşündüğümde Y bir A grubunda değil mi? Yani Y hidrojen, başka hiçbir şey olamaz.
E, X'i düşündüğümde dört tane bağ yaptığına göre dört A grubunda. E, Z'yi düşündüğümde altı değil mi? E, şuradan çıkardım iki tane bağ yapmış. iki tane noktası şurada var. E, dört tane de burada eşleşmemiş elektronlar var. Yani Z de altı A grubunda. E, şimdi bak X, Y dört diyor. Şöyle çektim. X. E, buna dört tane Y bağlanırsa şu şekilde bağlanmaz mı? E, bu bildiğin metan işte C H dört. Az önce yukarıda çözdüğümüz. Şunun aynısı değil mi? C H dört ne farkı var? Hiçbir farkı yok. O zaman buna ne diyeceğiz? Apolar. X, Z iki. X ortada. Bunu da şöyle çekelim. X ortada. E, dört tane noktası var. dört A grubunda olduğu için. Z'den de iki tane varmış. Şöyle yazdım ve noktalarını yerleştirdim. Bununkini de şu şekilde yerleştirdim. E bununla bu bağ yaptı, bununla bu. Bununla bu yaptı, bununla bu. O zaman X şu şekilde çift bağlar. Z'nin üstünde de şöyle iki gibi durmasın o. Şöyle noktalar var. Yani ortada bir tane X var. İki taraftan da Z çekiyor. Yani eşit çekiliyor. Eşit çekildiğine göre o zaman bu da apolar diyebilirim. Geldim üçüncüsüne. Z Y iki diyor. E Z'den ortada bir tane var. Şöyle noktalar var. E Y'nin şu şekilde. O zaman bunlar birleşince ne oldu? Z şu şekilde, e, Y'lerle şu şekilde bağ yapmış. İki tane Y aşağı doğru çekiyor. Z'nin üstündeki elektron çifti yukarı doğru çekiyor. Eşit çekilir mi? Çekilmez. Bu da bildiğin su. H iki O. Hiçbir farkı yok. O zaman buna ne diyeceğiz? Bu polardır diyeceğiz. Apolar olamaz. Hangileri apolardır diyor. O zaman bir ve iki dedim. Yani cevabım C seçeneğidir dedim. E bu şekilde test dokuzu da çözüp bitirdim ve artık son testim olan test ona geçiş sağladım. Birinci soruda diyor ki aşağıda adı verilen bileşiklerden hangisinin formülü yanlış yazılmıştır diyor. Bize yanlışı soruyor. D azot. Ezberledin değil mi bu Latince sayıları? Ezberlemezsen yapamayız. İki tane azot varmış. N iki, penta beş, beş tane de oksijen varmış. O zaman bu doğru. Karbon C monooksit. Mono bir demek. Yani bir tane de oksijen varmış. O zaman bu da doğru. Oksijen D iki florür. Yani F. O F iki. Karbon D iki sülfür C S iki. O zaman bu da doğru. Azot florür. Zaten böyle bir adlandırma olamaz. Niye olamaz hocam? E, şimdi florür kaç tane var? Bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi, beş tane mi, yüz tane mi? Kaç tane var? Burada bir sayı olması lazımdı değil mi? E, bileşiğe bak N F üç diyor. üç dediğine göre burada bir tri olması lazımdı. Yani azot triflorür gibi bir şey olması lazımdı. E burada tri'yi vermediğine göre yanlış yapmış. Yani birinci soru için cevabım E seçeneğidir dedim. Ve ikinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki moleküllerin toplam atom sayıları arasındaki ilişki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bileşiklerimize bakalım. Diyor ki difosfor. Fosfor neydi? P. D iki. Pentaoksit. E, oksit, oksijen, penta beş. E, toplamı o zaman iki artı beş yani yedi. Kükürt S. Trioksit. Oksit O. Tri üç. O zaman bir artı üç yani bu da dört. Karbon tetraklorür. Tetra dört. Klorür dört. E o zaman bir artı dört yani beş oldu. E o zaman en büyük olan yedi. Sonra beş, sonra dört değil mi? Yani yedi A en büyük, beş C sonra, sonra da B. Yani A büyüktür, C büyüktür, B. Hangisinde oldu? B şıkkında varmış. Yani ikinci sorunun cevabı B şıkkıdır dedim. Ve üçüncü soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki bileşik adları seçeneklerle eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır diyor. Fosfor Penta klorür, klorür dediğine göre C L, penta dediğine göre beş. Dihidrojen, hidrojenden iki tane varmış. Monooksit yani oksijenden de bir tane varmış. E, karbon dioksit yani oksijenden iki tane varmış. E, azot monooksit yani oksijenden bir tane varmış. E, o zaman P C L beşi yazdık, C O ikiyi yazdık, N O'yu yazdık, H iki O'yu yazdık, B H üçü yazmadık. B H üçü yazmış olsaydık ne olacaktı? Bor üç tane hidrojen olduğuna göre trihidrür olacaktı. Çünkü hidrojen anyon adını alınca hidrür oluyor değil mi? O zaman bu zaten verilmemiş. Yani üçüncü soru için cevabım D seçeneğidir dedim ve dördüncü soruma geçtim. Diyor ki yine aşağıdaki bileşiklerden hangisinin adlandırılması yanlıştır diyor. Bakalım. P fosfor. Penta klorür. Bu doğru. Kükürt S O iki yani iki tane oksit var. E, oksit. E, buradaki D nerede? Buradaki D yok değil mi? O zaman yanlışı bulduk. B şıkkıymış. Diğerlerine de bakalım. E, karbon iki tane oksit var. Yani dioksit. E, azot monooksit. Oksijenden bir tane var. Monooksit. E, diazot yani iki tane azot var. Pentaoksit yani beş tane oksijen var. Zaten bunların hepsi doğru. Biz zaten yanlış cevabımızı bulmuştuk değil mi? Dördüncü soru için B şıkkıdır dedim ve beşinci soruma geçtim. Diyor ki yukarıdaki moleküllerin adlarına göre X artı Y artı Z değeri kaçtır diyor. Şimdi bakalım. Difosfor yani iki tane fosfor var. Tamam. Pentaoksit. Penta beşti değil mi? O zaman X kaçmış? beşmiş. Trihidrojen mononitrür. Şimdi burada özel bir adlandırma var. N H üçte bu elektronegatiflikten dolayı hidrojenin adı önce okunuyor. İstisna bir şey. Hani o kadar karşınıza çıkacağını düşünmüyorum. Ama buradan da yapabilirsiniz zaten. Trihidrojen diyor. Yani üç tane hidrojen var diyor. O zaman Y üç tane. E mononitrür, nitrürden bir tane var. Yani adlandırma yapılırken bileşik şöyle düşünülüyor. Tamam mı? N H üç için özel bir şey bu. E devam ediyorum. Diyor ki C L iki O Z diklor değil mi? iki tane klor var. Heptaoksit. Hepta kaçtı? yedi idi değil mi? E o zaman X beş artı Y üç artı Z de yedi, sekiz, on beş oldu. Yani bu soru için cevabım D seçeneğidir dedim. Bu testin ve hatta videonun son sorusu altıncı soruma geçtim. Diyor ki özellikleri verilen bileşik yukarıdakilerden hangileri olabilir diyor. Polar yapılıdır. Yapısında iki cins atom içerir. Toplam üç atomludur diyor. Şimdi bak polar olması dursun, bir diğerlerine göre eleyelim bir. Yapısında iki cins atom vardır diyor. Mesela suyla, e, suyla olur mu ya? Hidrojenle oksijen. Tamam mı? Örnek olarak. Mesela bak oksijenle flor olabilir mi? Olabilir. E, H C N. Hidrojen var, karbon var, azot var. üç tane. E, iki tane diyordu o zaman bak bunu eledik. E, C O iki diyor, karbon var, oksijen var. iki tane, o zaman bu da olabilir. Yani bu gitti. Toplam üç atomludur diyor. O F iki. E, bir artı iki üç. E, bir artı iki üç. Bu bir şıkkı bize eletmedi. O zaman yani şunu diyor. O F iki ile C O ikinin polarlığına bak diyor. E, bakalım. Şimdi O ortada şöyle noktaları var. E, ne olacak? Flor gelecek. Bununla bu şekilde çok güzel F yazdım. Bu şekilde bağlar oluşturacak değil mi? O zaman ne oldu yani? O, F, F şöyle noktaları var.
Şurada da bu noktalar var. E düşün, iki tane flor aşağı doğru çekiyor. Elektron çifti iki tane yukarı doğru çekiyor. Bu eşit çekilmez değil mi? O zaman bu polar. E bu üçünü de sağladığına göre var. Geldim karbondioksit. E karbon ortada şöyle dört tane noktası var. Oksijen e, altı tane noktası var. Bunları artık öğrendiniz diye böyle noktaları koyup geçiyorum. Öğrenmediyseniz konu anlatımını izleyin veya bu baştaki soruları izleyin. Tamam mı? E şimdi bununla bu eşleşti, bununla bu eşleşti, bununla bu, bununla bu. Yani ne oldu? Karbon şu şekilde ikili bağları varmış. Oksijende şurada noktalar varmış. E bu eşit çekilir mi? Ortada bir tane karbon var. Sağdan ve soldan oksijenler çekiyor. O zaman bu eşit çekilir. Yani bu apolar. Şunu düşünme, aklında şu soru olmasın. Hocam e işte oksijenin üstünde elektron çiftleri var. Köşedekiler beni ilgilendirmez. Elektron çifti merkez atomun üstünde varsa iş karışır. Yani şu karbonun üstünde elektron çiftleri olsaydı iş karışırdı. Ama oksijen kenarda hiç ilgilendirmiyor beni. Şöyle düşüneceksin. Karbon ortada, sağdan oksijen çekiyor, soldan oksijen çekiyor. Bitti. Oksijenin üstünde nokta varmış yokmuş, bana ne? Bunlar beni ilgilendiren şeyler değil. Yani bu da apolar gitti. O zaman bunu sağlayan sadece birmiş. Yani yalnıza cevabım A seçeneğidir dedim. Bu şekilde de test onu bitirerek bu videonun burada sonuna gelmiş olduk. Test sekizde yedi soru, test dokuzda altı soru, test onda altı soru. Yani toplam on dokuz tane soruya cevap vererek kovalent bağlar kısmını da tamamlamış olduk. E bu şekilde on birinci günün soru çözüm videosunun da sonuna gelmiş olduk. Tabii ki bu arada ne diyoruz unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Söyleyin, onlar da faydalansın. Bu arada bize de destek olmuş olun diyorum. Sizleri çok seviyorum. yirmi yedi günde T Y T Kimya kampının on ikinci gününde konu anlatım videosuyla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.